Arkadaşlar labirentin içindeyiz. İçindeyim yani tek ben. Yolu bulamadım. Yol nerede? Anne yol nerede sence?
E uğraş.
Yolu bulamıyorum. Bulamıyorum yolu. Tabii. Gitmez. Ah, ana. Şuradan buldum. Heh. Buldum galiba arkadaşlar yolu. Yol. Çıkmaz sokaka geldim ben. Tövbe. Çıkmaz sokak. Şöyle. Bir dakika. Ben böyle gidersem buraya geliyorum. Aa! Kapıyı bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kapı nerede? Biliyor musunuz? <laughs> Ağlamak istiyorum. Nerede kapı? Bayağı bir soru yapmışlar. Sıkıldım. Arkadaşlar çok can sıkıcı. Hatta. Buradan böyle giderse. Aynen. Ama da bilerdi. Abilerin sesini duydum arkadaşlar. Arkadaşlar. Abilerin sesini duyuyorum. Şey mi yapsam? Abi yol nerede diye bağırsam mı? Abi yol nerede diye bağırsam mı acaba? Ben kayboldum. Anne yol nerede?
<laughs> Hala burada mısın? Ya anneciğim, ben sana yolu söyleyemem.
Yol nerede?
Ama çok zor bir labirent.
Sürekli videoya çekme öyle. Bu tarafta yol. Yanlış tarafa gidiyorsun. Bak şimdi.
Bu tarafa gidiyorum.
Video açık mı? Kapat başlat bak güzel.
It's gonna cost you now. Crypto offshore the cloud. Ghost to Earl Simmons to the serve the crowd. I can feel it, yeah, you nervous now. Don't sweat the tension. This is how to springboard resistance.
Buradan sağ.
Condition and go the distance. Took a poll cause I know the statistics. Infiltrate the rooftop, the back door, and the entrance. Your ego will undermine the process. About to touch a billion off a concept.
Sol.
For now, it's the Jeep off the side bet. Took the roof off, give 'em context.
Anne.
Cost you more than status.
Düz devam edip sağ mı?
Nothing really matters at all.
İyi de çıkmış sokak.
Rummage through the damage.
Anne çıkmaz sokak.
How do you see savage at all?
Anne.
Cost you more than status.
Arkadaşlar.
Nothing really matters at all.
Ne oldu?
Rummage through the damage. How do you see savage at all?
Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak çünkü. Anne.